Babatorik.
iki bin on iki Avrupa Futbol Şampiyonası elemeleri H grubunda Portekiz kendi sahasında Norveç'i konuk ediyor. Ee, çok önemli bir önemli bir karşılaşma. Norveç bu grupta dört maçta topladığı on puanla lider durumda yer alıyor. Hemen ikinci sırada Portekiz var. yedi puanla sıralanıyorlar. Ee, iki takım arasında ilk oynanan karşılaşma, Norveç'te oynanan karşılaşma Norveç'in bir sıfırlık üstünlüğüyle sona ermişti. Ee, Norveç grubun en az gol yiyen, Portekiz ise grubun en fazla gol atan takımı. Ee, böyle bir enteresan bir karşılaşma aslında bakıldığında. Tabii Portekiz'in yani hücum hattına bakıldığında Nani'li, e, Cristiano Ronaldo'lu çok önemli bir hücum hattı var. E, yine keza Norveç'e baktığımızda Norveç'in de yani klasik o İskandinav futbolu ve iyi defans yapan, uzun toplarla çıkmaya çalışan, e, iyi bir takım e, kadrosu var aslında. Yani iyi oynayan, işte e, defans hattında tanıdığımız önemli oyuncular var. Orta sahası ve forveti. Forveti e, Karev, e, Roma'dan tanıdığımız Riise sol kanatta oynayan, e, yine orta sahada çok dinamik oyunculara sahip bir takım. Yani e, hangi açıdan bakarsanız bakın zor bir karşılaşma. Norveç bu maçta eğer e, yenilmezse tabii e, grup birinciliği için çok büyük bir avantajı, avantajın sahibi olacak. Portekiz kazanırsa ikili averajda büyük ihtimalle Norveç'i geride bırakarak grup liderliğine yükselecek. O yüzden e, önemli bir karşılaşma. Portekiz'in tabii hücum oyuncuları e, Nani ve e, Cristiano Ronaldo çok formda, e, çok iyi bir sezon geçirirler. Her ne kadar istedikleri başarıları yakalayamasalar da e, Ronaldo İspanya şampiyonluğunu, işte Nani Şampiyonlar Ligi finalini kaybetti belki ama çok iyi bir sezon geçirdiklerini söyleyebiliriz. Yine defans anlamında da bakıldığında defans hattı olarak da Portekiz e, önemli bir e, yani Portekiz defansına yer alan oyuncular da önemli sezonlar geçirdiler. E, bu açıdan bakıldığında daha formda oyunculara sahip Portekiz'in ve kendi sahasında oynamanın da avantajını kullanarak elli beş altmış bin kişi oynayacaklardır muhtemelen Benfica'da. O yüzden e, Portekiz maçın ağır favorisi olarak gözüküyor. Her ne kadar grup lideri Norveç olsa da ben e, Portekiz'in bu defa e, bir sürprize e, hani mahal vereceğini düşünmüyorum. O yüzden Portekiz galibiyeti ve e, üst tercihleri bu karşılaşmayla ilgili e, benim tercihlerim olacak.
Babatorik.